Bir kulum bu duayı okursa Ayet-el Kürsi'den evvel yirmi dört saatin her bir saatinde o kulumdan bana, Mevla mekandan münezzeh ama kabul makamıma demek buyurmak istiyor. Her saatte yetmiş milyar hasene gelir. yetmiş milyar hasene. Hadis kutsi. yirmi dörtle çarpıyorsun yetmiş milyarı. Bir günü buluyorsun. Belki bunun hesabını yaparsın. Kaç senedir Ayet-el Kürsi okuyorsun? kırk senedir. Bunu da kırkla çarparsın. Belki sıfırlar yeter. O kadar sıfır varsa yetebilir. Belki kendi zararını bulmanı söylüyorum. Ne kadar zararım var. Şimdi neyse zararın neresinden dönersek kar, kâra geçeceğiz inşallah. Ama bundan sonrasını hesap edemezsin. Çünkü ne diyor? Hatta yunfeka fis-suri ve teştegilül melaike. O her gün yet- saat başı yirmi dörtle çarpmıyoruz. Saat başı yetmiş milyar hasene geliyor ya her gün. Ne zamana kadar geliyor bu? O gün bitince bitmiyor. Sura üfürülene kadar. Sura ve teştegilül melake, melekler de bunun sevabını yazmakla meşgul olur. Sura, sen bir kere okuyorsun Ayet-el Kürsi'den evvel. Peşine ne oluyor? O günün yirmi dört saati değil. Sura üfürülene kadar. Her saat yetmiş milyar hasene ondan bana yükselir.